Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok güzel bir şey yapacağız. Kıyafet giydirmece. Ama müşterilerim Yağız Efe getirecek. Telefondan arayacak zaten, elinde telefonu. Hem de Sofyalı. Ee, yüzümün rengine bakın. Çok güzel değil mi? Kameradan. <laughs> Dur takayım yüzümü de. Şimdi Yağız Efe aramaya beni başlasın. Ben onu arasam mı, ne yapsam? Hadi arayayım. Hadi aç telefonu Yağız Efe. Şu an telsizle çalıyor Yağız Efe. Alo. Şimdi sen de müşterileri getirmiyorsun. Sen ben hala burada bekliyorum yani.
Ben de uyuyorum ki. Ben de uyuyorum.
Ya şu müşterileri getir. Bekliyoruz. Kıyafet giyeceğim, kıyafet.
Tamam yiyeyim.
Allah.
Evet.
Şimdi buradan istediğiniz kıyafeti seçin.
Bunu. Ben bunu.
Ne seçeceksiniz seçin.
Bunu.
E, nereye gideceksiniz?
Bunu pik.
Alayım mı ben? Aldım. Ee, buradan istediğiniz takıyı.
Anne. Merhaba anne. Aa, düştüm.
Hadi buradan takı yok bu.
Sonra benim ne sonra kartında konu mu?
Anne o şey. Tamam. Ben bunu o zaman.
Önce bunda da kalalım. Bunda da kalalım ki.
Yok daha değil, daha değil orası. Çık oradan onu. Hayır orası da orası daha açılmadı. Burada ayakkabılarımız var. Ayakkabı
Hayır bu sızı değil, ben sızı.
sarı mı?
Sızı.
Tamam. Aldınız. Çok uyumlu olması için şu pembe ayakkabılardan al. Lazım ama siz onu seçin. Burada çantalarımız var.
Bu bici, o bici.
Emre bunlar çantalar var, valiz var.
Ben, ben donut, donut istiyorum, donut.
Oo, kıyafetine uyumlu oldu. Baksana. Şimdi altındakileri seçebiliriz. Aa, anne bunlar olur mu?
Olur.
O e, sen anne ben neden o zaman başlayayım giydirme.
Olmaz. Artık bana ısırınız.
Yüzleri en son yapalım. Yani öyle daha iyi.
Uuu, uuu.
Biraz ben birazcık zor giydirebiliyorum.
Anne,
Hadi giy şunu.
Uy uy uy.
Nereden sokacağım gözünü? Arkadaşlar bakın giyindiğini görün.
Şimdi tada.
Çok güzel. Şimdi ben onları giydiririm.
Tata. Şuna aynaya bakın. Bunda da takalım şuna aynaya bakalım. Bunu, bunda da takalım şuna aynaya bakalım.
Ayakkabılarını.
Olur mu?
Evet.
Bu ayna. Kimse durmuyor ama.
Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar tek giydiremiyorum ayakkabıları.
Üstüne bu gitsin, bu durmuyorsa bu ayna.
Allah. Şöyle birazcık zor giydirebiliyorum.
Bir bütün.
Heh, oldu. Arkadaşlar kombini nasıl? Çok güzel. E, bu kombini e, bu müşterimiz seçti. Şimdi bunu oturtturalım şimdi.
Şimdi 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 talak da talak.
Hayır, aynı yok. Onlar burası daha açılmadı.
Bir de de.
Ya anne orası daha açılmadı.
Şimdi şimdi şimdi.
Arkadaşlar şimdi e, şimdi bu bebeğimiz getir. Ben şimdi onun dışarısını şurada alalım.
Ay ben bundan istemiyorum.
Yok.
Büyük erkek büyük.
Oo, olmaz ama sana. Sen küçüksün.
Allah. Ben de aramak istese kaçarım bunu.
Hayır.
Kaçayım.
Kaçırmak yok.
Kaçacağım.
Sen o zaman güzel bir kıyafeti.
Kızı kedi istiyor.
Bunu, bunu alalım. Bunu alalım. Bu tişört.
Kızı kedi istiyor.
Ver onu bana. Ver. Saçını toka nereden seçiliyor bu? Toka. Ha, toka buradan seçiliyor. Ya karıştırma. Ee, bu şimdi. Ha, toka. Şimdi senin saçını bunu tutturmak için.
Ne? Şimdi o bisiklet. Şimdi, şimdi düdü ben geliyorum.
Dur. Dur daha ücret gelme. Lütfen. Artık ya yazın buraya. Aram illa dağıtıyor. Tamam arkadaşlar.
Ben, ben de duydum konuşma bana ağladım.
Ama kardeşin de seninle oynaması lazım.
Oynuyor ama dağıtmasın.
Yoksa sıkılır.
Demek dediğimde dağıtırım.
Anne dağıtmasın.
Dağıtmadan oynamalısın sen de.
Annemi.
Sen getirdin mi? Sen de Uğur böceğini giydir o zaman Yağız Efe.
Ben diyorum bir de bana isim vermiyor.
İzin vermiyor musun? İzin veriyor bence.
Veriyorum. İzin veriyorum. Ama dağıtmasın.
Hadi Uğur böceğini giydir sen de.
Dağıtmıyor boyum o bitki.
Bak Uğur böceği kıyafeti bulmuş o.
Arkadaşlar şimdi ben tulumunu giydik. Bunu da e, giydirdiğimizde dur, ben biraz zor giydim arkadaş. Arkadan giyeyim. Tulumun da eteği çok güzel. Eteği tam e, bu gömleği bayağı güzel oldu.
Yağız Efe sen yapamıyor musun anneciğim? Yardım edeyim mi sana?
Tatlı kızı da e, çanta seçecekler.
Aslında.
Çanta.
Şimdi ben, ben de taracağım.
Seç bakayım bir.
Şimdi ben taracağım.
Orta.
Ayakkabı giymeyecek mi Uğur Böcek Yağız Efe?
Giyeceksin.
Sonra mı giyecek?
Ya, ya ya da bu da orası değil.
Tamam kardeş, Yağız Efe kuaför olsun, saçlarını yapsın.
Peki öyle oldu mu? Bize gelmiyor.
Ha? Bu, bu cüzdanı taktı. Tamam artık tak seçme zamanı.
Nasıl?
Ben de konferi geldim. Tamam hadi. Bunu da yaptırırsın.
Anneciğim, ne durdu? Benim ayıp.
Bu, bu, bunu da konfer yaptır. Bunu da konfer yaptır. Şimdi öbür müşterileri ben alıp geliyorum. Acaba hangisini alsam? Orijinal Barbie'mi alayım. Orijinal Barbie'mi aldım. Bana en çok şu yakışır. Bu mu? Evet.
Yaşta talalım.
Ben de e, şunu yerleştiriyorum.
Yaşta talalım.
Şimdi bunu sen güzel giyersin.
Anne olmasın da açtırdım çizimi.
Ben giyersin. Ne o askıyı ne yaptın?
Hı. Kapattım bunları.
Ha, yüzüm de buradaymış.
Hı. Da.
Ha, buradaymış askı.
E burada da baksana.
<laughs> Uğur Böceğin saçlarını mı yoldun sen?
Ay yok.
Anne çünkü annesi olmasın lazım.
Ama öyle yapma bir daha. Uğur Böceğin saçı kalmaz.
Anne,
Kalmazsa çok üzülürüm.
Kel olur.
anne ben sonra artık taktım.
Heh.
Bir de takacağım.
Tamam bir daha yapmam o zaman. Tamam mı?
Zaten annesi oldu mu?
Ayakkabını güzel seçeceğim.
Oldu. Topla saçını. Tokaların var mı?
Dokudu.
Çekmecelere baktın mı?
Çek, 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 çekmecede yok.
Bak burada var sanki.
Şurada var, şurada.
Anne sen değilsin bunu.
Ben mi yapayım onu da?
Takanı.
Tamam.
Oldu buldum.
Ben, ben,
Ne sen de?
Onu da mı ben yapacağım?
E, olmuyor.
ben yaparım.
Ablan yaparmış.
Ben yaparım. Şimdi çanta seçeceğim ama ben şu pembe
Baksana. Ay ben kötü duruyorum üstün annem de.
Tamam.
ayakkabıları, o pembe ayakkabıları seçtim.
Ne kötü duruyorum. Şimdi.
Çiçeğini bak.
Ee, çanta olarak valiz isteyeceğim. Siz tatile gidiyorsunuz da.
Baktım. Burada. Ne olur şimdi bunda.
Tamam. Valizimi aldım. Böyle mi takacağım? Yok be.
Ne çiçeğini?
Size neyse başka yere verelim.
Taracağım annene çiçeğini taracağım. Çiçeğini taracağım bir bina.
Tarayacaksın. Bekle.
Taracağım.
Arkadaşlar ya. Biz birazcık em, em, hepsini çok istiyor ya. O kadar da eve beklesin birazcık değil mi? Al. Al bıraktım.
O da bu çiçeğini da.
Alıp geliyorum. Bunun zaten ayakkabısı var. Ben ona ayakkabı giydirmeyeceğim. Saçını ve bu saçı tamamen ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu aldım.
O da o da.
Şunu, şunu istiyorsan da bunun tanesi olması lazım.
Takı takmadık. Ben takayı. Bir taka versene.
O da tam güzel.
Taka ver.
İngiliz daha güzel.
Taka ver. Taka.
Noktalar. Tak tak tak.
Burada. Bu da bu çiminlikte.
Anne. Videoyu
Ka. Anne bu olmaz.
Tamam, değiştir o zaman.
Kırıldı.
Yok ben takarım. Kırılmadı çıktı. Ben takabiliyorum. Tamam onu koyalım buraya yeter. Bunu da buraya koydum. Bunu da çanta. Aa, ben çanta seçecekler var. Evet. Valiz istemiyorum. İstemiyorum. Bunu istiyorum. Ama istiyorsun ben hepsini karıştırdım.
Titriyor ama.
Bu böyle bir Barbie. Bunu da kontrol yaptırırsanız ben buraya koyuyorum hanımefendi. Ay. <laughs> Beyefendi.
Beni şuna tutuyordu.
Ayakları
Seni sana sana beni sakın ye. Gel gel gel. Düdüt, ben veriyorum düdüt.
Dur bekle.
Beni acıtı bassana. Ben veriyorum düdüt. Bip. Ters döndüm. Verelim. Verelim. Aa, düştün sen. Ne yaptın?
Al, zor giydirmedim aslında, kolay giydim. Sana e, hangi hangi aa neden ağladın?
Dedik. Dedik.
<laughs> Ay.
Aa!
Sana zaten ayıkmıyorum Aslı'cığım. O yüzden ben sana bunu giydiririm. Ay, elinde sanıyorum. Az sokuldu. Gerçekten sokuldu ama yine de kolay böyle sokuldu. Anne güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar sizce güzel oldu mu? Bence de güzel oldu. Aslı ben beğendim. Son bir tane Barbie'miz kaldı. Ona elbise giydirebiliriz. Aslında ben buna giydirmek isterdim. Ben ne istiyorsa giydireceğim ben artık. Bu şurada dursun. Aslıcığım senin saçın taramaya gerek yok. Hiçbir şey taramanı gerek yok. Sen de hazırsın. Son bir tane Anna'mız kaldı arkadaşlar. Ben kurbağa giyeyim. Ben bunu şuradan şu kıyafeti seçeceğim. Oo, ben demiştim ama bu kıyafet. Şöyle. Anna neredesin? Elbise de. Anna sana birazcık
Yağız Efe sen ne yapıyorsun oğlum?
Onu da ben onu ısıta tuturdum.
büyük geldi.
Al.
Çıplak mı cidden sen?
Şimdi atacak. Tutacağım bunu, tutacağım.
Fırlatacağım mı?
Ben ısıta tutacağım ısıta.
Çok mu uzağa?
Hop.
Oo, ne yaptın Uğur böceğini?
Şimdi ben atlayacağım.
Hayır bu değil. Ya bana elbise kalmadı.
Sonra tasarayım. At.
Aa, bu aslında bana
Oh.
Oo.
Şimdi yine atacağım.
yok bana.
Çikolata atacağım.
Ben o sana yeter mi?
Ben de kıyı sıkayım.
Yeter bence. Hadi lan.
Sıkayım. Bir, ben atlayacağım.
Ay dam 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 dam.
Çantama bastı. Şimdi ben diyorum çantama bastı.
I've been loving everything.
Şimdi ben nereye?
Kıyafet bulamadın mı?
Ben yukarı sanki. Aa! Aa! <laughs> Buraya koymamış. Küçük yere bak.
Anne. Şimdi ne tadını bilmiyorum.
Son iki tane demişim. Arka tarafı mı? Üçüncü taraftır.
Çok güzel ki ya. Yine kardeş.
Yok bu değil, arkasıymış.
Gitti, gitti, bu üstünde.
Başladın mı? Arkadaşlar bütün Barbie'lerimize tişört, e, kıyafetlerini giy. Tamam. E, bütün Barbie'lerden bir tanesini seçin. Doğru olan Barbie'sini seçerseniz dört bin like gelir.
Bakın kıyafeti zaten mor görüyorsunuz. Allah elimden düştü. Ben önde kalkülle benim de kalkül. <laughs> Arkadaşlar bu bunu Aylin kuzenim vermişti. Almıştı yani. Yani çantası çok güzel oldu. Allah çantası güzel oldu diyecektim ama ah geçti. Bakın çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Bakın. Güzel değil mi arkadaşlar? Arkasına bakın. Tokasına çok güzel. Ee, arkadaşlar anlı, anlığımızda bakın. Çok güzel. Baksanıza ya, bu çok tatlı olmuş. Kafama yeri sığdıracağım. Bakın. Ayakkabısı normal ayakkabısı yani. Aynı. Kendi ayakkabısı. Yani böyle. Arkadaşlar şimdi en güzel Barbie en sonuncusuna geçeceğiz. Bakın. Çok güzel. Sonuncu geldi. Beşinci, altıncıya. Kaç tane gösterdik, bunu gösterdim, bunu gösterdik, bunu gösterdim. Dört tanesini gösterdim. Yok, beş tanesini. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncının altında altı, altı. Bakın. Çok güzel. Şimdi en son güzel Barbie gelecek. Ben buna çantamı vermeyi unutmuşum.
Evet, çantası yok onun.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Vereceğim. Valiz olur. Başka zaten başka bir şey yok. Ben bir adam osurukla. Bakın.
Hmm, çok güzel oldu.
Allah düştü. Tamam, yanına koyalım. Şimdi çok tatlı olmuş değil mi arkadaşlar? Saçı böyle. Aynı e, Anna'ya benziyor şöyle. Bak. Konuşuyor.
Merhaba, benim adım Aslı.
<laughs> Konuşuyor arkadaşlar.
Ben ona kadar sayabilirim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
yedi, sekiz, dokuz, on.
Önüm arkası.
İngilizce harfleri söyleyebilirim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Çantasına bakın. Kurdele'li. A, T, U, V, W, X, Y, Anneciğim. Güzel olduğuna siz karar vereceksiniz, biz değil ya. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.